Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından doğaya uyumlu bir şekilde inşa edilen ve geçtiğimiz günlerde ziyarete açılan Fatsa Adası ziyaretçi akınına uğruyor. Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz sefer düzenlediği Fatsa Adası'nı ziyaret eden vatandaşlar manzaraya hayran kalırken aileleriyle birlikte deniz ortasında yaşadıkları keyifli anların tadını çıkarıyor. Ordu'da var olan turizm alanlarının daha cazip hale getirilmesi ve turistik cazibeli mesire alanlarının arttırılması amacıyla başlatılan çalışmalar aralıksız devam ediyor. Ordu'ya yeni turizm destinasyonları kazandıran Büyükşehir Belediyesi, kentin turizm hayatına katkı sağlayacak bir çalışmaya daha imza attı. Büyükşehir Belediyesi, Fatsa açıklarında bulunan adayı turizme kazandırdı. Açılışının üzerinden kısa bir süre geçmesine rağmen adayı beş binin üzerinde kişi ziyaret etti. Adayı ziyaret eden vatandaşlarsa duygu ve düşüncelerini dile getirerek adaya ve manzaraya hayran kaldıklarını belirttiler.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sosyal etkinlikler anlamında çok güzel işler yapıyor. Ve burası da e, bizim için çok güzel oldu. Biraz yaz bitmeden hemen açılsın istenildi. Eksikleri var ama e, görsel anlamda çok güzel e, ve e, etkinlikler anlamında nikahlar yapılabilir, e, küçük partiler yapılabilir. O anlamda çok çok güzel. Teşekkür ediyoruz bize bu mekanı kazandırdığı için.
Evet, ilk defa geliyoruz. Ee, ilk defa geliyoruz. Instagram'dan daha önce açıldığını görmüştük yakın zamanda. Ee, gitmeyi de bugüne nasipmiş. Hava da çok güzel. Biz de fırsatı değerlendirmek istedik. Böyle bir hizmet olduğu için de belediyeye teşekkür ederiz.
Yani ilk defa adaya geldim. Çok beğendim. Öncelikle şunu söyleyeyim, hani hiç bu şekilde düşünmüyordum adayı. Yani beklediğimden daha fazlasıyla karşılaştım diyebilirim. Belediyemize hani teşekkür ederim. Daha iyilerinin olabileceğini de düşünüyorum. Hani böyle bir yere bize katkıda sunduğu için çok çok teşekkürler. Yani gençlere hitaben çok güzel bir şey.
Böyle söylemişlerdi, tarif etmişlerdi. Ben de ge- gezmek, görmek istedim. Fatsa için Fatsa kazandırılmış bence çok güzel bir değer. Fatsa halkının, Fatsa'daki gençlerin bence hani yapabilecek güzel bir aktivite olarak gezmek, vakit geçirmek, deniz havası için çok mükemmel bir yer olmuş.
Çok şahane. Çok güzel, çok beğendik. Çocukları da getirdim. Görüyoruz işte, geziyoruz, görüyorsunuz.
Çok güzel olmuş. Eskisinden daha güzel olmuş. Eskisinden bir iki defa gelmişti. E, komşumuzun e, kayığı vardı. Kayıkla geliyorduk buraya ama şimdiki hali e, gerçekten çok güzel olmuş.
Çok güzel, memnunuz. Çocuklarla beraber gezmeye geldik. İnşallah yine gelmeyi düşünüyoruz.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzünü şereflendirdiği bu mübarek gecenin hayırlara vesile olmasını temenni eder, hemşehrilerimizin ve tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini tebrik ederim. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Yapılan çalışmalarla ilçeleri modern yollarla buluşturan ekipler turizme ciddi katkı sunacak Yeşil Yol çalışmaları kapsamında Korgan Yaylası ve Perşembe Yaylası'nı birbirine bağlayan grup yolunda çalışmalara devam ediyor. Tamamlandığında turizme de önemli katkı verecek olan yolda başlatılan beş kilometrelik beton yolun üç nokta dört kilometrelik bölümünü tamamlayan ekipler geriye kalan yol ağının tamamlanması için yoğun mesai harcıyor. Karadeniz bölgesinin yaylalarını ve turizm merkezlerini birbirleriyle üst kottan bağlayarak turistlerin doğa içerisinde ulaşım sağlaması hedeflenen Yeşil Yol projesinde çalışmalar devam ediyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda yer alan yol ağında çalışmalarını sürdüren Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri Korgan Yaylası ve Aybastı Perşembe Yaylası'nı birbirine bağlayan yolda üç nokta dört kilometrelik güzergahı beton yolla buluşturdu. İlk olarak iki bin on üç yılında ilk kazması vurularak Samsun'dan başlayıp Sarp sınır kapısına kadar devam eden iki bin altı yüz kilometrelik Yeşil Yol projesinin iki yüz otuz beş kilometrelik kısmı Ordu sınırları içerisinden geçiyor. Yeşil Yol Karadeniz'de dokuz ilin yaylalarını birbirine bağlayacak proje kapsamında Samsun, Ordu, Giresun, Tokat, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Rize ve Artvin yaylalarını birbirine bağlıyor.